İyi günler arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Geçen ay aldığım iki tane dikenler tacı, ikisi de gitti. İkisi de öldü maalesef. Çok güzeldi. Biri kırmızıydı. Koyu kırmızı. Ne büyük ne küçücük balacıydı. Biri de unuttum ne rengi olduğunu. İkisi de gitti maalesef. Bunun biraz bir umut dibinde bir şeyler görükür. Ümid edirəm ki bəlkə qalar. Ama gitti. Ben bildiğim kadarıyla gittiler yani ikisi de. Bu heç bu getmiş. Bu getmiş. İşte böyle. Bunlar gitti. Kızlarım. Az kaldı ya arkadaşlar, az kaldı. Biraz daha çiçeklerime gelip bak deyirəm ki biraz daha, biraz daha az kaldı. Sabredin. Ağustos çıxsın, ondan sonra hepimiz rahatlayacağız inşallah. İnşallah rahatlayarıq. Öyle düşünürəm də. Baxaq görək nə olacaq, sonrası nə olacaq. Buradakiler de böyle. Dün getirdim, suladım çiçeklerimin bazılarını. Burada ne gösterecektim? Hə. Benim köpek gelmiş. Kalan yapraktan büyüttüklerimin üstüne oturmuş. Zaten hepsi mahvolmuştu. Bunun da bu kalanın da üstüne oturmuş böylece maalesef. Maalesef bu da böyle gitti mi gitti. Artık yapacak bir şey yok. Ay buna hayranım arkadaşlar. Çok güzel. Soğanı böyle dışarıda kalır. Böyle bitir. Çok güzeldi. Şeyi de böyle yaptım. Ektim bunları. Hangisi tutar tutar işte. Maalesef. Ölüyormuş. Ben de elə bilirəm sulamıram. Heç nasıl olmuştu anlamamışım ki. Bu quruyur kökünden. Heç cür anlamamışım yani. Sonra bir arkadaş geldi dedi ki dedi bu kurumuş. Ondan sonra anladım ki bunun kökünden kurumuş. Kuruma gedir kökünden. Maalesef işte. Çok maalesef. Öylesine gitti bu da. Bayağı büyüdü. Bu sene aklınızda yəqin ki nasıl çiçekler açmıştılar. Bunu da buraya ektim. Yarısını. Öyle buraya ektim. Buraya qopa kəsdiklərimi. Bu da gedir. Bu da gedir. Yarısını buraya ektim arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte ektim. Hangisi tutarsa. Zaten üzümüz soyuğa doğru gedir. Tutan olursa mutlu oluruz. Allah Allah, o neydi? Yaprak güzellerinden de bazılarından şey eləmişim. Tutturabildiklerimden, ölmeden önce tutturabildiklerimden bazıları qalıbdı. Allah Meki, aşkım, annem, aşkım, seviyorum annem seni, seviyorum aşkım. Bunu da güneşten gettim koydum buraya. Bu da böyle.
Ne olarsa yapacak bir şey yok. Bu da bakın eridi gitti. Bu da eridi gitti maalesef. Heyf. De gitti. Biri de dokundum gitti belə. Heyf. Ne güzel. Çok güzel olmuştular ha. Tutmuştu böyle büyümüştüler. Bu Ağustos'u da biraz keçirseler seneye çok olurlar. Olurlar düşünlem diye düşünlem. Getirin su verim anam size. Ne de aşkım ne de. Ha. Konuşun. Burada da bunlar arkadaşlar fazlaydılar. Ekmişim buraya. Aman Allah'ım. Sizin oralar nasıl arkadaşlar? Sıcaklar nasıl? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olup çiçekten böcekten bir emoji atsanız çok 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 mutlu olurum. Bana çok yardım etmiş olursunuz. Melek kanadı güneşi sevmir arkadaşlar. 20 dakika 10 dakika belə sabah güneşi gördüyse bu yeter buna. Zaten benimki öyledir. Suyu sever. Güneşi sevmez. Böyle. Havadar, havadar yerdir. Kötü yer değil yani. Bu da benim difenbahyam. Günlerine bakın. Bu da gelir artık. Bakın arkadaşlar. Hiç de uğraşan değilim. Bunu istediğim formu alamadım. Ona göre de hiç de uğraşan değilim. Gelirse geçsin. Artık yani uğraşamam. Bu da böyle. Çok güzel. Bunun iyiydi durumu. Sonbahar. Biraz havalar serinlesin. Hepsi çok güzel olacak. Yeniden büyüyecekler. Evet arkadaşlar. Dün de bugün de açmış. Unuttum çekmeyini bunun. Demek ki bütün yazı açan türlerdendir bu. Arkadaşlar bütün yazı açan türler, tür kaktüslerden bilirsinizse bana da fotoğrafını yollayın. Adını deyin. O tür kaktüslerden ben de alayım. Gelişim harika, harika. 1, 2, 3, 4'ü de yeni aldığım kaktüstü. Dördünün de gelişimi müthiş. Ay bu çok güzel değil mi arkadaşlar? Ay çok tatlısın. Bu da açmış. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Çok tatlıdır. <laughs> Burada doluydu atlastan. Her türlü atlastan. Bir tek bunlar bu kaldı arkadaşlar. Maalesef bir tek bu kaldı. Bence bu da beyaz açır. Bir gecelik gelin gibi. O türlerden de anladığım kadarıyla. Bu da güneşi sevir zaten. Güneşi de sevir, suyu da sevir.
Dün kaktüsümün, o kestiğim kaktüsün birini ektim buraya. O birisini de bir yer bulduğumda ekeceğim. Bu geçen sene ilkbahara doğru arkadaşlar çürümüştü. Hatırlıyorsunuzsa bunu kestim güzelce. Çürük yerini kestim kestim. Sonra tarçın döktüm. Aylarla 3-4 ay belki de beklettim. Sonra yeniden ektim. Görürsünüz çiçek açmadı doğru. Bu sene çiçek açamadı ama çürümedi de. Əsas odur ki nədir? Çürümedi ve kaldı. Çok güzel. Böyle. Maalesef arkadaşlar çok çiçek gitti. Çok türüm gitti maalesef. Tohumdan bitirdiğim şey de böyle gitmiş. Biberler bakın. Miki, annem, aşkım. Allah'ım Allah'ım çok tatlısın, çok tatlısın. Arkadaşlar. <laughs> Yapma, dişleme, dişleme, dişleme. Olmaz. Demek arkadaşlar bilir ki elə eve bırakmayacağım. Gelir dinmece sakitçe girir yatağın altına, oradan sakitçe durur ki hiçbir şey söylemeyek. Göze fazla görsənməsin, sərinləsin. Bakın bundan olan türüm de gitti arkadaşlar. Yok o değil, o tür değil. Hə o türdü. Ondan olan tür de gitti maalesef. Ay bunu 2 günde açır. Bir türlü aklımdan çıxdı, tutup unuttum çəkməyi. Arkadaşlar mən kısa short videolar çəkirəm. Lütfen onlara girip baxıp çiçəkdən böcəkdən bir emoji atsanız çok mutlu olurum. Lütfen küçük emojilerime de girin bakın, videolarıma da bakın, short videolarıma. Çok mutlu olmuş olurum. Gelişimler çok güzeldi arkadaşlar. Kaktüslerimin gelişimleri harikadı, harika. Çok şükür. Abbas yavaş. Benim çocuk da oyun hastasıdır maalesef. Şimdiki çocuklar gibi. Bütün günü telefonda. Bütün günü. Gelişimleri çok iyiydi arkadaşlar. Hakikaten. Elhamdülillah. Bunlar küçücük küçücük almıştım. Şimdi size de küçücük görsenebilir ama hakikaten küçücük yediler ki. Ama şimdi görüyor musunuz? Hepsi büyüyor çok şükür. Bunun haline bakın. Ama olacak. Çünkü neden bilmem olacak. Ben bunu bir yerden almıştım. Orada görmüştüm. Yazın çok kötü gündeydiler. Sonra sonbaharda, kışın gördüm ne güzel olmuşlar. Ondan bildim ki heç ne olmayacak. Yeniden bitecekler. Bu da yandı, resmen yandı maalesef. Belki kökünden çıkar. Evet, bunun da burası kargoda yığılmıştı. <laughs> Elini çekti Elçin. Yeniden kestim buralarını ektim. Olacaklar. Bunlar zaten biliyorsunuz arsız türlerde. Yılan kaktüsünün farklı renkleri. Bunun gününe bakın. Dudakları görüyor musunuz?
Yerimək olmur. Hala hər istəyirsən kaktüs bat.
Hələ nə ki, daha galiba köklərindən çürüyübdülər. Dün suladım bunları, hə deyirəm də, deyə çürüyüblər. Deyə hə. Umurumdadır, umurumda da değil. Niye umurumda değil? Umurumda da ama işte. Ne yapayım? Maalesef. Maalesef. En iyisi üzülmemek için ne yapmak gerekti? Kaktüs ekmek gerekti. Bu 4 kök idi. Birini Merve'ye verdim. İkisini başka yere ektim. 4 kök idi mi? 3 kök idi mi? Biri de buradadır. Allah'ım. Bunun gününe bakın, haline bakın. Hey. Galiba bu da o tərəflikdir. Maalesef. Anaç kökler kalsa bakın kök vermiş, görüyor musunuz? Bunu ne yapsa? Aa, çürümüş. Arkadaşlar çürümüş, çürümüş. Gördünüz?
Gel Metin gel. Gel gidelim zeytin bulayaq gel.
Heyf. Yok anam. Kıbrıs'ta en güzeli, en güzeli Kıbrıs'ta kaktüs. Sukulent yok. Gelir zaten, her gün gelirler. Heyf. Bunu başka yere ekim. Peki bunu da başka yere ekim. Buraya ekmeyeyim he. Galiba bu da gelir. Heyf. Bu da köklüdür. İşte. Deyirəm ya, ancaq kaktüs. Başka tür mümkün değil. Yani zahmetimiz zayi olmasın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Bu da sütun kaktüsü. Dediğim gibi arkadaşlar, bu da sütun kaktüsü. Bunlar da tuttu. İnşallah bunu kaybetmem. İnşallah bir yavru verseydi. Yani yaşayıram deseydi. Əslində çürümüyübdü. Bir yaşayıram əlaməti gösterseydi çok güzel idi. Bundan yenidən alacağım Pınar Hanım'dan. Evet. Bakın bu da gelir. Hepsi bir bir gelir. Uğraşan değilim. Hele yaprak biberlerinden hiç uğraşan değilim. Çok güzelsin annem. Bunlara hayranım. Bu sene oldu sonunda. Çürüyen yapraklar.
Bu da oldu. Bakın kaktüse, işte ona göre deyirəm ki kaktüs ekmek gerekti. Evet, bakın köküne ne kadar, kaç tane tür var burada. Bu farklı türdü. Bu da sütundu. Bu da sütun olmalıdır. Bunların hepsi ayrı ayrıdır arkadaşlar. Çay, demli çay tökmüşüm. Ona göre böylədirlər. Allah Allah, bunun tükünə bax. Daha farklıdır. Bunlar hepsi farklıdır arkadaşlar. Bunların hepsini sonbaharda dəyişəcəm inşallah. Çok güzelsin anne. Buna bakın, çok güzel. Maalesef. Üzülüyor muyum? Üzülüyorum. Çok üzülüyorum ama yapacak bir şey yok yani. Burada ekmişim bakın. Mum çiçeği. Yılan kaktüsüm. Başı kopmuştu, yerinden ektim oldu. İşte bu kadar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, çiçekten böcekten bir emoji atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Güzel sözleriniz için. Allah'ım iyi ki aşkım, annem, annem. Çok güzelsin sen, çok tatlısın. Çok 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 çok. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar yeni gittiğimizde evde tuttuk biraz. Bir iki gün evde baktık. Sonra gördük ki yok, evde olmaz yani. Evde köpek olmaz, ne bileyim olmaz. Attım dışarı akşamı. Allah'ım bir ağlamak ağlayır, bir ağlamak ağlayır. Ki beni içeri alın, içeri alın beni. Sonra bir günde içeri getirdim, duramadım. İndi girip içeri böyle bir sesler çıxardır. Yani beni dışarı bıraktınız. Böyle küsücü bir sesler çıxardır, ona bak. Şımarık, şımarık. Çocuğum. Ana, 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 ana. Çirkin şey. İşte seviyoruz hayvanları, ne yapalım. Evet arkadaşlar. Bunlar benim çocuklarım.
Benim çıktığım gibi direkt oynamaya koydum.
Bunun büyüklüğüne bakın. Ne çürümüş.
Ama çünkü pazarda satılma listesinde Güller aşırı pahalı.
O da tarçın bakın. Şeydi o neredense geldi çıktı kapıya.
Bir de 94 seviye.
Kapıdan da bir yere gitmedi. Niye elledin o kediyi?
Ama maçta ya.
Ne olsun maçlasan? Tarçın gel aşkım gel. Gel annem gel. Nereye gittin? Gel Tarçın.
Zor oynuyorum.
Gitti. Bir de eyvana ile yere tullama Abbas.
Ana o kadar iyi takım gelir ki karşıya.
Allah Allah. Bakın bütün günü çocuğum böyle telefondadır. Telefon için video çəkirəm. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kızlarımı görüyor musunuz, çocuklarımı? Korkumdan bunu yendirib aşağı bir daha yine bakmıram. Her yendirdiğimde kaç tane ölmüş olur. Kökü çürümüş olur. Maalesef.
Aşkım, annem. Arkadaşlar yine kaktüs siparişleri veririm. Görüm kim gelirse yollatacağım Türkiye'den. Öyle işte. Kaktüs ancak kaktüs. Bunlar bir bir getirecek, hiçbir şey yapacak bir şey yoktu yani. Oturup yas bağlayacak değilim ki, yok. Üzülüyoruz işte. Bakın bu gelende küçücük, hiç görsənmirdi inanın. Sağ olsun Pınar Hanım. Hepsini deyir. Deyir küçücüktü. Deyirəm ya bir şey olmaz yolla sen. Hem fiyatı uygundu bana göre. Çok açıkçası çok pahalıları alamıyorum yani. Ne yalanı var. Hem fiyatları bana çok uygundu. Hem de sıcak havada zaten burada bitecek. Kıbrıs'ı biliyorsunuz. Bakın bu gelende hiç görsənmirdi. Deyir çok küçüktü. Deyirəm bir şey olmaz. Sen yolla, gerisini bırak deyirəm. Gerisini ben büyüdükçe sana fotoğrafını atarım. Ne kadar büyüdüklerini. Kısa zamanda. Aa, bir de bir şey göstereyim. 2 gündür dalbadal bunları ilaçladım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Geçen defaki videomu görseniz bembeyaz. İki defa ilaçlamakla indi getirip yine ilaçlayacağım. İyi aklıma geldi. Aklıma gelmişken. Bir bu. Bir de buydu. Allah'ım bir sinek gelip gözüme girir. Evet, bir de buydu. İkisini de 2 gündür dalbadal ilaçlayıram. Baya baya bir toparlanma olubdu. İndi yenə gətirib ilaçlayacağım. İlacım da bitir. Yeni ilac almam gerek. Ay bugün bir güzel açmıştı. Aman Allah'ım, kısa video çekip paylaşmışım. Arkadaşlar girin izleyin lütfen, videolarımı girin izleyin. Girin izleyin, yorum yazın, çiçek, böcek fark etmez, bir şeyler yollayın arkadaşlar. Ben de heveslenim video çekeyim. Bilmiyorum, belki de kaktüs sizin ilgi alanınızda değil. Ama insanlar herkes yaşadığı yere uygun. Çiçeğe ise daha uygun olar. Hem çok parası getmez, hem çok uğraşmaz. Mesela soğuk havalarda, soğuk bir memlekette kaktüs yetiştirmek ne kadar doğru olar bilmirəm. Bakın yeni, yeni çıxdı. Bunu Merve getirmişti. Bu da farklı bir türdü. Bak Merveciğim, yeni yavru verir, görüyor musun? Sendeki yavru verir mi bilmirəm. Bunu da Merve vermişti. Küçücük bir şeydi. Bence bu sarı açır. Bildiğim qədəriyle. Ay sen susuzladın mı annem? Sen ne olar yavru ver. Yani tohum dök. Allah'ım üstünün tumurcuğuna bakın arkadaşlar. Açtıkça açır, açtıkça açır. Çok güzel. Geçen sene dediğim gibi bir defa açmıştı. Ama bu sene ikinci kez açır. Bakın bunları açtı, kapattı. İndi yeniden, indi bak bunları da yarın açacaq. Yəqin ki yarın bax bu açacaq. Bu ikisi açacaq yarın kesin. Demek ki anladığım qədəriyle bu yaz bütün bunları da açacaq. Bunun da açmasını bekliyorum. Çok güzel açır bu da. Bundan arkadaşlar.
Bu aynı değil. Farklı farklıdır. Ve çok merak ediyorum açmalarını. Bu da çiçək açmır bildiği. Ay dikenli. Evet arkadaşlar, abone olmayı yine de deyirəm. Unutmayın lütfen. Abone olun. Çiçekten, böcekten bir yorumlar atın. Evet. İnşallah çiçeklerimin hepsini bak böyle raflar kuracağım. Hepsini raflara yığacağım. Biraz havalar sərinləsin. Eşimin işi yazın evde gün haftada bir defa evde kalır ama kışın öyle olmur. Havalar sərinləsin, qışa doğru gidelim. Güzel raflar düzəldəcəyim çiçəklərimə. O zaman daha güzel düzenim, daha səliqəli olacaq. Bu da dünən yenə açdı, kapandı. Bunlar bir günlükdür ama güzel açırlar. Böyle.